Eğitimden bahsedeyim. Beklediğimin çok çok üstündeydi. Ama şu gözlerimle olan sizi çok puslu görüyordum. Işıkların aydınlatması bile yeterli değildi benim için. Yani ilişki şifalandırmada yaşadığım büyük bir travma vardı. 22 yıl önce yaşadığım bir olay vardı. Ve sizin dediğiniz gibi o ana gittim ve o anı yaşadım. Orada onu yaşadığımda bir şeyleri görmek istemediğimi, o an o olayın içinde şöyle gittiğimi hissettim ve o anları yaşadım tekrardan. Orada tabii bir duygu boşalması, ciddi bir ağlama. Göz bandını çıkardım, uyku bandına. Değişik bir şekilde her taraf o kadar aydınlık, o kadar ışıktı ki ve sizi o kadar net gördüm ki sanki en önlerde oturuyormuş gibiydim. Hemen mesajlar kısmına girdim. Ya inanılmaz derecede o harfler o kadar netti ki böyle çok dikkatli baktığımda birbirine girerdi, okuyamazdım. Gözüm çok net, çok şükür o bulanıklık, o çarpışma, o rahatsızlık hiçbir şekilde yok. İşte benim kızım işte anne çok daha sakin bakıyorsun, olayları çok daha yumuşak dinleyerek bakıyorsun şeklinde dönüşler alıyorum. Ama gerçekten bu tamamen çalışmadan sonra olan bir şey. Ondan öncesi daha tepkili, ufacık bir şeyden böyle çok öfkelenen, sinirlenen çok büyük katkınız oldu. Size çok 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 teşekkür ediyorum.